Merhaba hocam. Bizim konumuz realizm. Ben ilk olarak realizmin giriş bölümünü ve realizmi savunan bir düşünür olarak e, Aristoteles'in e, realizme bakış açısını açıklamaya çalışacağım. Realizm nedir? Realizm gerçekçilik demektir. Aslında idealizme karşı olarak ortaya çıkmıştır. Realizmin en büyük temsilcisi Aristoteles olarak kabul edilmiş realizm kurucusudur aynı zamanda. Ee, İslam dünyasındaki temsilcisi ise Farabi'dir. Ee, diğer temsilcileri Descartes, John Locke, Spinoza'dır. Realizmin e, realizme göre dünyadaki her şey insan zihninde ve düşüncesinde bağımsız olarak e, var olduğu söylenir. Yani nesneler algılanmazsa bile onlar zaten bizim zihnimizde vardır. Var olan her şey gerçektir. Birey bu gerçekliği akıl yoluyla algılamaktadır. E, idealizmde olduğu gibi duygu ve arzular e, birinci planda değil. İdealizmde daha çok soyut konular varken burada ise somut konular vardır. Gerçeklik zihnimizin dışındadır ve zihnimiz dış dünyada aldığımız duyumlarla şekillenir ve değişir. Yani burada bir somut gerçeklik vardır ve bu somut gerçekliği ise deney ve gözlem ile ulaşırız. Realizm eğitim anlayışı realizme göre toplumun kültürel birikimini genç nesillere aktararak e, onların e, akıllarını geliştirmek ve mutlu olmasını sağlamak ister. Realist eğitim anlayışında insan aklı ön plandadır. Konu alanı vardır. Konular daha çok merkezdedir. Fizik, kimya, biyoloji gibi matematik derslerin okutulması sağlar. Öğretmenin e, daha çok egemen olduğu bir sistem olmasına karşın yine öğrenciler e, somut gerçekliği elde etmek için uygulama, gözlem, e, deney gibi çalışmalar e, yapmaktadır. Realizmin e, savunucusuna baktığımız zaman e, Aristoteles realizmin e, zaten kurucusu olarak kabul edilir. Realizm, e, Aristoteles'in realizme görüşü nasıldır peki? Aristoteles öncelikle milattan önce üç yüz yirmi iki üç yüz seksen dört yılları arasında yaşamıştır. E, aynı zamanda realizm kurucusu olarak kabul edilir. Aristoteles Platon'un öğrencisi olmasına rağmen e, gerçeklik konusunda Platon'dan ayrılmıştır. Bildiğin gibi Platon'da e, idealler ve nesneler dünyası vardır ve asıl gerçeklik e, içinde yaşadığımız nesneler dünyası değil de idealler dünyası olduğunu söylemiştir. Aristo ise burada ondan ayrılmıştır. Asıl gerçeklik içinde bulunduğumuz dünyadadır. E, e, Platon'un dediği gibi zaman ve e, asıl gerçeklik zaman ve uzayın ötesinde değildir. Asıl gerçeklik içinde olduğumuz dünyadır ve bunu akıl ve duyular sayesinde elde ederiz. Ona göre insan doğuştan e, getirdiği bilgileri yoktur ama duyu organları aracılığıyla elde ettiği verileri işleme ve tümel kavramları oluşturma yeteneğine e, sahiptir.
Merhaba hocam, bizim konumuz realizm. Realizmde size ben e, The Matrix diye bir film ve Türkiye'deki okulları realizm olarak göstereceğim. Öncelikle hocam The Matrix bin dokuz yüz doksan dokuzda çekilmiş.
Ee, buradaki Neo, filmdeki Neo, gündüzleri bilgisayar programcısı, geceleri de bir hacker olarak çalışıyor. Hayatını böyle devam ediyor. Film hocam filozoflar tarafından geliştirilen ve bugün hala akademilerde tartışılan dini ve felsefi teorilere dokunuyor. Platon'un hocam bu dünyada gördüğümüz aslında gerçeğin sadece gölgeleridir ve gerçeği gözlerimizle asla göremeyiz çıkarımı çift bilinç kavramı ile ve de Descartes'in kendi için düşünmek yeteneğine değin birçok konuyu tartışıyor film boyunca. Yani gerçekçilik nedir? Aklımıza bulunduralım, bizi gerçekliğin doğasını anlamaktan alıkoyan kötücül bir güç yok. Bizim duyularımız ve duygularımız bizi kandıran, sahip olduğumuz sınırlı mesajlar gerçeklik ile algımızı değiştiren, bu bilgiden yola çıkarak büyük ihtimalle yeni dünya modeli üreteceğiz. Beynimiz birazcık ürkütücü çalışıyor, öyle değil mi? Hocam e, realist okula örnek olarak Türkiye'deki okulları örnek gösterebiliriz. Çünkü Türkiye'deki okullar da bir bakımdan realisttir. Mesela e, nasıl diyelim, davranışlıdır realizm. Konu alanı üzerinde durur. Uygulamadaki Türk eğitim sistemi mesela hocam. Konu. Zamanın tecrübesinden geçmiş bilgiler önemlidir. Sıkı bir öğretim ve disiplin anlayışı vardır. Öğretmen merkezidir. Ezber kapasitesi için zihinsel gelişim önemlidir. İnsan tek boyutuyla ele alınır. Geleneksel öğretim metotları kullanılır. Konu alanı ağırlıklı vardır. Öğrenme mekaniktir. Yani ezbere dayalıdır hocam. Eğitim felsefesinde realizm, idealizm akımına karşıt bir görüş olarak gelişmiştir. Realizm dış dünyanın algılarımızdan bağımsız olarak var olduğu savına dayanır. Bu felsefeye göre gerçeklik, gerçekçilik, bilgi doğruluğu gözlem ve deneylerle kanıtlanabilen bir bilgidir. Eğitimin temel amacı ise akıl gücünü geliştirmek olmalıdır. Eğitim, kültürel birikimi ve kuşak, kültürel birikimi yeni kuşaklara aktarma ve onları topluma uyum sağlamaya hazırlama sürecidir. Eğitim sürecinde öğretmen kilit konumundadır ve görevini ger gerçeğin ortaya çıkmasına olanak ve ortam hazırlamaktadır. Benim konum böyle hocam. Teşekkür ederim.
Hocam merhaba. Ee, eğitim felsefesi dersi. Konumuz realizm. Arka, grupça yaptığımız ödevde bana düşen konu realizmle ilgili beş fotoğraf ve bu beş fotoğrafın realizme göre yorumlanması. Gördüğünüz ilk fotoğrafta İki tane çalışan köylü. Kırşehir'in şahsından olmayıp zahmet çeken gürbüz iki işçiden ikisi. Bu köylüler kaba yünlüler ve giymiş oldukları elleri nasırlı bulunduğu halde yine Posini'nin kahramanları gibi düşünmektedirler. Ufkun üzerinde heybetli ama yıpranmış görünür ve parlak bir sadelikle toprakla insan arasındaki çok eski savaşın hüznünü anlatır bu fotoğraf. İkinci fotoğrafta ise Millet'in ünlü tablosu Başak toplayan kadınlarında dramatik ve öyküsel bir şey olduğu söylenemez. İlk, bu üç kadın da hasat zamanında bir tarlada çetin işlerine dalmış sadece üç kişidir. Üçüncü fotoğrafta bu akımın en iyi temsilcisi Gustave Courbet'tir. Bu akımı en iyi şekilde tanımlayan ressam Gustave Courbet, ben hiç melek resmi yapmadım çünkü hiçbir zaman melek görmedim demiştir. Anladığım kadarıyla zamanın halini, adetlerini ifade etmek sadece bir ressam değil bir adam olmak istiyordur. Gördüğünüz dördüncü fotoğrafta bu akımın adını koyan kişi Gustave Courbet, bin sekiz yüz seksen beş yılında bir barakada açtığı kişisel sergisi Le Realisme, Le Realisme adını verdim. Courbet'un gerçekçiliği sanatta bir devrim etkisi yaratmıştır. Doğadan başka kimsenin öğrencisi olmak istemiyordur Courbet. Gördüğünüz son fotoğrafta ise Millet'in başak top- toplayan kadınlar resmi. Kadınlar resmi vardır. Courbet'un tüm resimlerinin, tablolarının zamanın geçerli alışkanlıklarına karşı bir protesto olmasını, kendini beğenmiş, kent soyluları sarsmasını, geleneksel kalıpları ustaca kullanmasına karşı sanatsal kendiliğinden hiçbir zaman ödün vermemiştir. Ve değeri bunun için çok geç bilinmiştir.
Merhaba arkadaşlar, merhaba hocam. Ben de bugün arkadaşlarımın anlattıklarına ek olarak konumuz olan realizm ile ilgili bir kitap tanıtacağım. Bu kitap edebiyatımızdaki ilk realist roman örneği olan Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası romanı. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında yazılmasına rağmen on yıl sonra yayımlanıyor bu eser ve Türk edebiyatında ilk realist romandır. İçeriğinden bahsedecek olursak Bihruz Bey isimli bir Osmanlı paşasının oğlunu anlatıyor. Fransız özentisi olan Bihruz Bey Bu şekilde İstanbul'daki birçok mekana giriyor ve çok fazla tanıdığı oluyor. Ve daha sonra Çamlıca Tepesi'nde gördüğü bir kızla hoşlanıyor. Onu ikinci kez bulana kadar ki bütün geçen zamanı anlatan bir roman. Neden realist Araba Sevdası? Yani realizmle alakası ne? Bunu anlatayım. Şimdi realizm şu: doğruyu, yanlışı tamamen objektif bir şekilde gerçeklik düzleminde anlatmak. Realizmin özü zaten gerçekçilik. Hani gerçekçi bir şekilde bütün doğruları, bütün yanlışları tarafsız bir düzlemde aktarmak ve bizlere sunmak. Araba Sevdası romanı birçok yönden bunu başarıyor ve bize olayları realist bir biçimde yansıtıyor. Bu noktada bizim için önemlidir. Ee, realizmle ilişkisini bu şekilde açıklayabiliriz. Bir diğer slaytımda şudur ki ülkemizde Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanlığı kararıyla beraber öncesinde Dışişleri Bakanı olan, daha sonra da ülkemizde Başbakanlık yapmış Sayın Ahmet Davutoğlu'nun realizmle ilgili söylediği bir söz var. Onu açacağım.
Nedir realist optimizm? Gerçekçi iyimserlik. Gerçekçi iyimserlik şu: olayları anlarken, tartarken, ölçerken, biçerken, analiz ederken arkadaşlar realist olacaksınız. Zihninizdeki bütün yargıları, zihninizdeki bütün kabulleri, varsa ideolojik veya siyasi görüşünüz, onları bir kenara koyacaksınız. Ve olay neymiş ona yoğunlaşacaksınız. Yoksa krizi göremezsiniz. Ya ütopik iyimserler gibi hep görmek istediğiniz bir dünyayı görürsünüz ya da